Selamlar arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi bundan sonra artık Twitch'e geçiyoruz. Yani şu şekilde Twitch'e geçiyoruz. Yayınlar kısmı olarak Twitch'e geçiyoruz. Videolar ve özel gene böyle çektiğim videolar olsun. Özel içeriklerin hepsi YouTube'da kalmaya devam edecek. Ne oldu da bir anda Twitch'e geçmeye karar verdim. Yeni olan bir şey değil. Bayağı bir süredir düşünüyordum Twitch'e geçmeyi ama tam oturtamamıştım. Yani YouTube'da bu kurduğum kendi sistemimi bir anda Twitch'e geçirmek kolay olmadığını düşünüyorum kendi adıma. O yüzden de bundan sonra bütün ana yayınlarımız, yani yaptığım bütün ana yayınlar ve yapacağım yayınlar bundan sonra Twitch'te olacak. Twitch nokta T V slash yüceltan açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Onun dışında ne oldu da YouTube'dan bir anda çıktın? Telif mevzusu biliyorsunuz, herhangi bir oyun oynuyorsun, içerisinde müzik geçiyor, bir anda bir bakıyorsun o video tüm yayın gitmiş. iki saat yayın yap, son iki saat birinci dakikasında saçma sapan müzik çalsın ve o video gidiyor. Yayın da gidiyor. Ee, son zamanlarda çektiğim birkaç tane yayın yaptık. Bunları birçoğunuz eminim ki görmemiştir. O videolar da sonradan silindi. Sebebi kısıtlanıyor. Yani bir şey yok, anlamadım. Ya biri şikayet ediyor ya başka bir şey oluyor. O video kısıtlanıyor. O yüzden de yani ne çektiğinize değiyor, ne o yayını yaptığınıza değiyor. Gene video kısmında bu tür sıkıntılar henüz yaşamıyoruz. Bakalım gelecekte ne olacak. Onun dışında bütün yapacağımız yayınlar, her bir şey Twitch'te yayınlar. Videolar halen YouTube'da devam edecek. Her gün saat akşam altıda video gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu arada bunu da şeyini söylemiş olayım. Her akşam saat altıda kesinlikle bir video geliyor. Bunu da unutmayın. Çok nadir olur. Yani benim büyük ihtimalle kolumun falan kopması lazım o video gelmemesi için. Yayın takvimi henüz oluşturmadım. Oluşturacağım. Yayınlarda ilk yayınımız en azından Twitch üzerinde olduğunda twitch nokta t v slash yüceltan adresine gittiğiniz zaman yirmi dokuz Ekim Cuma günü, yani en azından evet doğru hesaplamışım. Cuma gününe denk geliyor. Cuma günü akşam sekizde ilk Twitch'te yayınımıza başlayacağız. Oyun olmaz büyük ihtimalle, böyle sohbet muhabbet tarzında olacak. Ee, genel gündem konularını konuştuğumuz YouTube'da yaptığımız aslında şeyin Twitch versiyonu gibi olacak. Bunun da yanında mesela diyelim ki özel bir oyun çıktı. Bunun da ilk oynanış videosu YouTube'da yayınlanmak yerine mesela bundan önce Cyberpunk çıkmıştı. Gece dörtte yayını yapmıştım. Bunu YouTube'da yapmak yerine Twitch'te yapacağız. Daha güzel olacak. Bu tür engeller olmayacak. Telif konusunda böyle engeller olmayacak. Onun dışında bildiğiniz gibi topluluk sekmesinde bir tane anket açtım. Ankete yaklaşık bir yüz kişi katıldı. Halen de devam ediyor insanlar anketi oylamaya. Anket açmamın sebebi şuydu. Bildiğiniz gibi G T A üçlemesinin remastered'ı çıkıyordu. üç tane oyun toplamda çıkıyor. Hani hangisinden önce başlayalım? Asıl amaç. Buna şöyle karar verdim aslında, daha vermedim. Siz veriyorsunuz. Hangisinden başlayalım diye sizlere sormuştum. Şu anda önde G T A San Andreas götürüyor. Ne olacak bilmiyorum. Arada G T A Vice zorluyor. Gidip izleyebilirsiniz açıkçası. Ben arada bakıyorum.
Gelen yorumlar ne oluyor, anket sonuçları ne oluyor? Ona göre çekmeye karar verdim. Bunu söylememin amacı şu. Oyun on bir Kasım'da, yani önümüzdeki ayın on birinde çıktığında büyük ihtimalle yani Türkiye saatiyle saat üç gibi falan yayınlanmış olur. En geç dört. Hadi diyelim ki internet koptu, dünya çapında beş. Bunun dışında kesinlikle Twitch'te artık bu tür yayınları yapmaya başlayacağız. Oyunun ilk versiyonunu Twitch'te biz oynayacağız. Dediğim gibi kaçırmamak için eğer Twitch hesabınız yoksa Twitch hesabı açabilirsiniz. Varsa da aşağıda verdiğim linklerden kanalı, yani Twitch kanalını takip edebilirsiniz. Bu şekilde sizlere haber vermek istedim. Bu arada her akşam saat altıda da videolarımız gelmeye devam ediyor. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. Sizi seviyorum. Bay bay.